Ukrayna'nın Çernovtsi şehrinden herkese merhaba. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş e, Perşembe günü e, ve bugün e, Hristiyanların önemli bir kısmının Noel Bayramı. E, Ortodoks dünyasının bir bölümü de yine Noel'i bugün kutluyor. Ayrıca Katolikler, Protestanlar, e, yani Hristiyan dünyasının büyük bir çoğunluğunun Noel Bayramı. Ee, Ukrayna yönetimi birkaç yıl önce bir karar almıştı. Aslında e, yani kilisenin alanına giren bir konu. Ee, daha önceden Ukrayna'daki Noel tatili tıpkı Ruslarda ve Sırplarda olduğu gibi Doğu Ortodokslarının kutladığı tarihteydi. Yani yedi Ocak tarihindeydi. Fakat Ukrayna yönetimi birkaç yıl önce e, Batı dünyasında olduğu gibi e, olduğu üzere Noel tatilini e, yani Batı dünyasının kutladığı tarih olan yirmi beş Aralık tarihine almış durumda. Fakat Ukrayna'da hala e, bunu kutlamayan geniş bir Ortodoks kitle var. Onlar da yedi Ocak tarihinde e, Noel'i kutluyor. E, değerli izleyenler, şu anda e, burası Ukrayna'nın Çernovtsi şehri. E, burası e, bir dönem e, bu arada e, hani Osmanlı tarihinde Eflak Boğdan Beylikleri vardı. Daha sonradan Romanya'yı oluşturan. İşte burası bir zamanlar Boğdan Beyliği'nin parçası ve bir dönem burası Osmanlı egemenliğinde kalmış ve daha sonra uzunca bir dönem Avusturya Macaristan egemenliği görüyor. Şu arkamda gördüğünüz bina o zaman inşa edilen, Avusturyalılar zamanında inşa edilen belediye binası ve Lviv'deki belediye binasını andırıyor. Lviv'de zaten Avusturya Macaristan egemenliğini yaşamıştı. Şöyle bir binalara baktığımız zaman bunlar genelde Avusturya binaları. Daha sonra burası Romanya egemenliğini görüyor. bin dokuz yüz kırktan sonra da Sovyet egemenliğine giriyor. Evet değerli izleyenler, şimdi Rusya-Ukrayna Savaşı'nın çok yoğunlaştığı bir dönemdeyiz ve e, savaşın birkaç e, farklı cephesinin olduğunu söylemek gerekiyor. E, bir taraftan yani sahadaki duruma baktığımız zaman Rusların dezavantajlı olduğu bir nokta var. Burası da e, Harkov ilinin Kupyansk ilçesi. Daha önceki videolarda da sizinle konuştuğumuz üzere Ukrayna kuvvetleri orada bir karşı taarruz başlattı. Ruslar başta böyle bir şey yoktur diyorlardı. Daha sonra işte bazı Ukrayna kuvvetleri saldırıyor, biz onları İHA'larımızla yok ediyoruz diyorlardı. Fakat daha sonra orada durumun çok ciddi olduğunu Rus kaynakları da kabul etmeye başladılar. Ve Rus e, bloggerlere, e, bloggerlara baktığımız zaman son birkaç gündür e, Kupyansk'ta durumun tamamen Rusların aleyhine döndüğünü onlar da kabul ediyor ve e, çeşitli Rus yayın organları da bunu yayımlıyor. Zaten Rus kaynak, Rusça bilen ve Rus sitelerine giren kişiler de bunu görecektir. Son bir iki gündür e, Rus sitelerinde de bu durum e, kabul ediliyor. Buna karşılık Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Rusların bölgedeki sayısının giderek arttığını söylemişti. Dolayısıyla Ruslar şu anda orada bir taktik bozguna uğrasalar bile bunu önümüzdeki aylarda tersine çevirme ihtimalleri bulunuyor. Çünkü bölgeye Ruslar sürekli asker yığıyorlar ve e, Harkov dışında zaten şu anda savaşın diğer noktalarına baktığımızda, e, Zaporojye iline baktığımızda Zaporojye'de Rusların taarruzunun daha da hızlandığını görüyoruz. Gulyaypole e, şehir merkezinde şu anda çatışmalar yoğun şekilde devam ediyor. Rusların e, Zaporojye e, ilinde Rusların ilerleyişi devam ediyor. E, ayrıca e, Donetsk ilinde de e, savaşın bir diğer simgesi olan Pokrovsk ilçesine baktığımız zaman Pokrovsk ve Mirnograd'da durumun tamamen Rusların lehine döndüğünü görüyoruz ve Ukrayna yayın organlarına bile baktığımız zaman Ukraynalı yorumcular da Ukrayna kuvvetlerinin Pokrovsk tarafına gönderdikleri şeylerin, gönderdikleri takviye kuvvetlerin burayı Ruslardan geri almaktan ziyade Pokrovsk ve Mirnograd tarafında kısmen kuşatma altına düşmüş olan Ukrayna kuvvetlerinin buradan çıkmasını amaçladıklarını Ukrayna Ukraynalı yorumcular da açık bir şekilde dile getiriyorlar. Dolayısıyla sahadaki genel duruma baktığımız zaman Rusların daha üstün durumda olduğunu Ukrayna kaynakları da söylüyor. Bunun dışında Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski dün önemli bir açıklama yaptı ve Amerikalılarla görüşülen, hatırlayacaksınız, Amerika'nın ilk sunduğu bir barış planı vardı, yirmi sekiz maddelik. Bunun aslında bütün ayrıntıları basına açıklanmamıştı. İngiliz kamuoyu biraz da durumu şey yapmak için, ortalığı biraz kızıştırmak için, İngilizler çünkü Amerikalılardan daha farklı bir tavır sergiliyorlar. İngiltere ve Almanya savaşın, bu sürtüşmenin biraz daha devam etmesini istiyor. Daha önceki videolarımızda da konuşmuştuk. İngiltere bazı konuları böyle basına sızdırmıştı ve İngiliz yayın organları. Diğer taraftan Avrupalılarla Amerikalıların uzun pazarlıkları sonucunda, müzakereleri sonucunda ve Ukrayna'nın da dahil olduğu bir müzakere süreci sonucunda bu yirmi sekiz maddenin sayısı yirmiye indirilmişti. Dolayısıyla şu anda Batı cephesinin, yani Amerika'nın, Avrupa'nın ve Ukrayna'nın üzerinde anlaştığı e, barış taslağı, yani Ruslara sunmak istedikleri barış taslağı yirmi maddeye inmiş durumda e, ve bunların ayrıntılarını Zelenski paylaştı. Bunların içerisinde önemli hususlardan bir tanesi, tabii savaşın en can alıcı noktalarından biri e, ve Rusların temel taleplerinden biri Ukrayna'nın NATO'ya üye olmayacağının garanti edilmesi.
E, ilk plandan, Amerikalıların sunduğu plandan farklı olarak burada Ukrayna NATO'ya girmeyecek diye bir garanti yok. Fakat e, NATO'nun yerine alacak olan güvenlik garantileri şeklinde bu konu biraz daha muğlak ifadelerle e, dile getiriliyor. Ve ayrıca burada e, ilginçtir, hem Ukrayna'ya garanti veriliyor Rusya'nın saldırma ihtimaline karşılık, hem de ayrıca Rusya'ya garanti veriliyor Ukrayna'nın saldırma ihtimaline karşılık. Bu da özellikle Rusya Ukrayna'da ele geçirdiği yerlerin büyük kısmını kendi toprağı saydığı için Ukrayna'nın gelecekte buralara saldırmasını istemiyor. Buralar Kırım Yarımadası ve ayrıca Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illerinin çok büyük bölümleri. Şu ana kadar Rus işgaline girmiş olan bölümleri. Bunun dışında bu dört il ve Kırım dışında Rusların yine Ukrayna'da ele geçirdikleri bazı yerler var. Bunlar e, Harkov ilinin bazı bölümleri, Sumi ilinin bazı köyleri, kuzey bölgesindeki bazı köyleri, Dnipropetrovsk ilinde Ruslar ilerliyor. Ayrıca Nikolayev'de böyle birkaç Rusların bulunduğu nokta var. Rusların buradan tamamen e, çekilmesi öngörülüyor. E, diğer taraftan e, ayrıca e, yani Ruslar e, Donbas'ın tamamının kendilerine verilmesini, yani henüz askeri olarak girmedikleri yerlerinde kendilerine devredilmesini istiyorlardı. Böyle bir şey bu yeni plan taslağında yok. Buna karşılık anlaşma imzalandığı an itibariyle geçerli olacak olan, o anda mevcut olacak e, ateş hattı ateşkes sınırına dönüşecektir şeklinde bir ifade geçiyor. E, bu da şu demek ki anlaşma imzalandığı tarihte e, Rusların yerinde olsanız ve savaşın e, yani sizin lehinize olduğunu düşünseniz, ilerleme halinde olacağını düşünseniz, e, öyle bir durumda böyle bir anlaşmayı imzalamak için zamanı mümkün olduğunca geciktirirsiniz ki e, daha fazla toprağı işgal edebilirsiniz. Dolayısıyla Rusların bu halde pek kabul etme ihtimalleri görünmüyor. Bunun dışında ayrıca Rusların planın ilk halinde Ukrayna'da bulunan Rusça konuşanların hakları diye böyle bazı hükümler vardı. Ayrıca Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolunun hakları ile ilgili bazı hükümler vardı. Rusya hep bu kesimlerin koruyucusu olduğunu e, iddia ediyor. Fakat planın yeni halinde, e, tasarının yeni halinde bunlardan bahsedilmiyor. E, ve Rusya yönetimi planın bu haline soğuk yaklaştığını ifade etti. E, dolayısıyla değerli izleyenler şunu söyleyebiliriz. Maalesef görünen o ki bu yılbaşı dönemine savaş yine şiddetli bir şekilde bu dönemde devam edecek. Yani müzakere süreci devam edebilir fakat aynı dönemde e, Ruslar müzakere masasında e, ve Batılılarla olan ilişkilerinde daha avantajlı duruma geçebilmek için, daha fazla talep öne sürebilmek için e, sahada durumlarını sağlamlaştırmaya çalışacaklar. Bu da bu kış aylarının yoğun çatışmalarla geçeceğine işaret ediyor. Daha ayrıntılı e, videoları önümüzdeki günlerde yine sizinle paylaş, e, paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.